Selam arkadaşlar. Bugün Aliş'le biz... Al bunu ben kafamdan. Bugün Aliş'le biz kitap okuyacağız. Hangi kitap okuyacağız Aliş? Bak, bak burada ne var? Bak! Burada ilk kitabım diyor yazıyor. Hadi okuyalım. Bak Ali, bak. İlk kitabım. Şekiller diyor. Arkadaşlar, küçük arkadaşlar, sizle biz şekillerle öğreneceğiz. Burada dikdörtgen varmış, değil mi Ali? Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada da daire diye yazıyor. Hadi Ali, daireni gösterelim arkadaşlara. Onlar da öğrensin. Ne dövüyorsun beni? Baban parfümle niye dövüyorsun beni? Hadi gösterelim Ali. Bakın arkadaşlar. Evet Ali, bu daire. Şimdi arkadaşlar üçgeni göstereceğim. Bu üçgen. Öğrendik değil mi arkadaşlar? Ali, sen öğrendin mi? Bak sana annen çok güzel bir kitap almış. Bir de çıtır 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 diye ses çıkıyor ondan. Ne oldu? Ne oldu Ali? Ben saçlarımı yuldum bak. Düzelteyim böyle. Tamam arkadaşlar. Bugüne bitti. Hoşça kal. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi Ali? Bye bye de arkadaşlara. Hadi bye bye diyelim. Hadi. Sen bekliyorlar arkadaşlar. Huy, huy. <laughs>